Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Sizlerden en çok gelen sorulardan bir tanesi diş. Dişle alakalı illa video çekin dediler. Biz de bunları derleyip toparladık. Sizler için bir video hazırladık. Kardeşlerim, rüyada dişlerimiz beyaz olduğu halde eğer avucumuza düşerse, bakın beyaz olduğu halde avucumuza düşerse rızkımızla alakalı, kısmetimizle alakalı bunun önüne geçmeye çalışan, engel olmaya çalışan birilerinin var olacağını gösterir. Eğer sarımsı bir diş avucumuza dökülüyor ise kendi aile efradımızdan birinin birinci derece veya ikinci derece bir akrabamızın rahatsızlık geçirebileceğini veya evden birinin bir rahatsızlık geçireceğini gösterir. Ama eğer sarı dişi veya sarı dişleri ağzımıza, ağzımızın içinde olduğunu veya ağzımızda olduğunu görürsek, düştüğü halde fakat dışarıya çıkmadı. Bunu görürsek burada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü evimizde gerçekten ciddi bir sıkıntı yaşayabileceğimizi gösterir. Değerli kardeşlerim, eğer siyah bir diş görürsek ve bu siyah dişi düştüğünü, dışarıya düştüğünü görürsek tez zamanda bir sıkıntı atlatıp aynı zamanda bir yola gideceğimizi gösterir. Eğer birçok siyah diş avucumuza düşerse çağrıldığımız bir yerde, kalabalık bir ortamda kendimizi orada bulup bir takım kişilerle sohbet esnasında birilerinin ufak tefek dedikodular yaparak ama küçük bir dedikodunun çok da büyüyeceğini, bizim de orada susmamız gerektiğini işaret eder. Genelde rüya alimlerinin çoğu, ta eskiden yaşamış olan rüya alimlerinin çoğu şunu söyler. Dişlerle alakalı hani ölümün bazı noktalarında gerçek vardır. Hani ölümle alakalı bazı yerlerde bize işaret verir ama hepsinde vermez. Kıymetli kardeşlerim, diyelim ki ön dişlerimizin düştüğünü gördük. Evet, ön dişlerimiz düşerse ve bunun rengi beyazsa elimizden para çıkacağını ve paramızın kıymetini bilmemiz gerektiğini. Eğer ön dişlerimizden bir tanesi veya birkaç tanesi ağzımızda olursa beyaz olduğu halde bizim bir dileğimizin, bir muradımızın olacağını fakat biraz daha geç zamanda olacağını. Eğer azı dişimizin düştüğünü görürsek annemiz, babamız, amcamız, dayımız, halamız, teyzemiz böyle saymış olduğumuz birinci grupta olan akrabalarımızın Bazılarında bir takım sıkıntılı durumlar yaşayarak onlara destek olmamız gerektiğine veya ailevi sorunlar duyacağımızı işaret eder. Kıymetli kardeşlerim, eğer diş çürümüşse, çürüdüğünü görürsek, kırılmış veya çürümüş görürsek, bunu da çekip veya kendimiz çekip de dışarıya atıyorsak bir sıkıntı atlatacağımızı, lakin ciddi bir hastalık yaşayacak biriyle karşılaşacağımızı gösterir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söylüyor. Her ne rüya görürseniz görün, yorumunu yapan kişi muhakkak hayırla yorumlamalı. Sizler soruyor, bizlere Peygamber Efendimizin sünnetini uyguluyorsunuz bilmeyerek. Bizler de cevap veriyoruz sizlere rüyalarınıza karşılık. En azından Peygamber Efendimizin sünnetini uyguladığımız için sevap kazanıyoruz kardeşlerim. Hem siz sorduğunuz için hem de biz cevap verdiğimiz için. Aynı zamanda dişin tehlikeli olduğu husus, eğer avucumuzun içinde aldığımızda eğer sarıysa veya pembeyse veya morsa veya eflatunsa, işte bunlar ciddi bir sıkıntıların olacağını, hastalıkla alakalı vesaire, iflasla alakalı, yalanlarla alakalı, verilen sözlerin tutulmamasıyla alakalı birçok rüyanın işaretini verir. İlerleyen zaman içerisinde sizlerle beraber inşallah yine dişle alakalı renklerle özellikle hareket ederek bilgi vermeye çalışacağım. Çünkü renkler burada dişlerde çok önemlidir. Bunu da ilerleyen zaman içerisinde aydınlatarak daha da size rüyalarınıza ışık tutmaya inşallah çalışacağım. Kıymetli dostlarım, sizlerin sayesinde Yüce Rahman'ın, Yüce Allah'ın vermiş olduğu kudret ve güç sayesinde biz burada yüz bini tamamlıyoruz. Şu anda sizler de görüyorsunuz zaten. Sizlerin sayesinde olan buradaki vermiş olduğunuz emeklerden dolayı, bizlerle beraber hareket ettiğinizden dolayı değerli kardeşlerim, hepinize kucak dolusu ayrı ayrı selamlarımı yolluyorum. Ve kucak dolusu muhabbetlerimi yolluyorum. Evlerinizde daima huzur, işlerinizde de daima bereket ve paralarınızda bol kazançlar olmasını, evlatlarınızdan evliyseniz hayırlar görmenizi, eğer bekarsanız çok hayırlı yuvalar kurmanızı Cenab-ı Allah'tan niyaz ederken kıymetli dostlarım, dediğimiz gibi yüz bini sizlerin sayesinde tamamlayacağız inşallah. Kıymetli kardeşlerim, abone olmayı unutmayalım. Sağ taraftaki tuşta zil butonu vardır. Zil butonuna bastığınızda orada tümü derseniz bütün bildirimler sizlere gelecektir. Dişle alakalı, atla alakalı vesaire, kaplumbağa ile alakalı görmüş olduğunuz hangi içerik, hangi cisim, hangi nesne olursa olsun hemen YouTube arama butonuna bastığınızda şuradan sizlere inşallah ben yetişemesem de oradan direkt bilgi almış olacaksınız. Lütfen abone olmayı unutmayalım, beğeni yapmayı unutmayalım, bildirimleri açmayı unutmayalım. Kardeşlerim, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperken biz bir aileyiz. Sizleri seviyorum. Yüce Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.